Sevgili izleyicilerimiz, şu an Demirkent, eski ismiyle Erkinis Köyü muhtarı Selahattin Bey ile beraberiz. Selahattin Satır. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Sayenizde güzel bir çekim yaptık yukarıda yaylada.
Hayırlısı olsun. Ben de kurban dolayısıyla bugün e, duamız var. Katılmak isterdim o çekime. Organizeden dolayı katılamadım.
Olsun. Ne yapalım buna bugüne.
Oldu. Hı hı.
Peki e, köyünüzün çok eski olduğunu söylediler.
Evet.
Bize biraz bahseder misiniz? Kuruluş dönemini biliyor musunuz veya ne zamandan geliyor, nasıl geliyor?
E, bildiğim kadarıyla e, çok eski Cumhuriyet tarihinden öncesi var.
Hı hı.
Daha önce Nakaş dediğimiz mevkide köyün en eski kuruluşu ama tarih olarak e, söyleseniz şu anda kesin bir rakam veremem. Daha sonra e, muhacirlikten sonra, yani Ermeni-Rus işgalinden sonra bu yedi sekiz on senelik bir göç, sonra dönüş, Cumhuriyet tarihinden sonra kuruluşu, eski ismi Erkinis, yeni ismi Demirkent, Artvin Yusufeli ilçesi.
Hı hı. Hı hı. Kaçmışlar mı? Şey yapmışlar yani o e, işgal sırasında göç etmiş köy, sonra geri dönmüş.
Tabii işgalden dolayı muhacir gitmişler. Evet, muhacir gitmişler. Sonra Cumhuriyet yıllarında dönülmüş.
Hı hı. Tekrar kuruluyor.
Evet, evet.
Peki efendim, e, bu çok farklı bir köy. Yani şey olarak, mevki olarak yaylası gerçekten çok bol ve güzel.
Evet.
Mesela Yaylalar Köyü'nün yaylasına çıktık. Çok sarp, sıkıntılı ha işte ama burası gerçekten evet, sıkıntılı ama burası gerçekten çok.
Yaylalar köyü olduğu halde sıkıntılı ama Demirkent'imizin bizim alanımız hektar olarak çok fazla. Yusufeli ilçesinin en fazla hektarı bulunan ve tarım yapılabilir, hayvancılık yapılabilir. En iyi konumda olan köylerimizden biri.
Hı. Evet.
Fakat eski hayvancılık, tabii orada da çekim yaptınız. otuz kırk sene öncesindeki büyükbaş sayısıyla bugünkü küçükbaş sayısıyla bugünkü onda bir oranında bir azalma var.
Evet. Onu soracağım. Neden gençler gider? Neden kalmıyorlar? Biz e, sonuçta çok büyük bir alan var. Pa- e, hani onların deyimiyle malları da para ediyor. Güzel verim alıyorlar. Yani e, görüştük mesela, arpayı da ektikleri sürece doğru düzgün e, bir yem gideri olmadan güzel bir üretim yapıyorlar. Neden kaçırdık biz gençlerimizi?
E, tabii ki bu tarım ve hayvancılık bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dörde kadar, yani ilkel usulle, kara sapanla bu gibi şeylerle yapıldı. E, mezremizde malumunuz yetmiş ikide yol çıktı. yetmiş beşte yolun tümü tamamlandı. O tarihten sonra millet rahatlığı gördü. Ekip biçme olayı azaldı. Ofis deriz. Ofis gelmeye, buğday köye, köyümüze gelmeye başladı.
E, yetmiş yetmiş beşli yıllardan sonra da e, devletimiz ekonomisi güçlenmesi itibariyle işe girişler fazlalaştı. yetmişli yıllarda işe girenler doksan doksan beşte emekliliği doldu. Şimdi emekli köyümüz oldu.
Evet, gençler.
Yani he, tabii ki burada yetişen genç işte e, kazma kürekle ve işçilikle ne kadar ekonomi olarak kendini kalkındırabilir, evlenecek, askere gidecek. O açıdan iş yönünden, ekonomi yönünden göç demeyelim de mecburiyetten gurbet olayı oldu.
Hı hı.
Almanyalara gidildi. O bir müddet sonra da hak edildi, dönüldü. Aynı dediğim gibi çalışanında ben de bir emekliyim.
Hı hı.
Ben de emekli olduktan sonra köye yerleştim.
Hı hı.
Evet. Şimdi de Demirkent halkı muhtar seçti. Elimizden geldiği kadarıyla gayret gösteriyoruz. En iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki köyünüz büyük bir köy, gördüğüm köylerin arasında bayağı büyük. Kaç hane var burada?
Ee, iki yüz altmış hane var.
iki yüz altmış nüfus var diyelim yani.
üç yüz yetmiş bir iki bin on üç istatistiklerine göre üç yüz yetmiş bir nüfusumuz var. yüz seksen altısı erkek, yüz seksen beşi bayan.
Peki burada bir okulumuz var mı?
Var idi.
Var idi.
Evet.
Kapandı mı okul?
Okulumuz kapandı.
Çocuk yok mu köyde?
Çocuğumuz o taşımalı sistemle
Taşımalı sistem nereye gidiyorlar?
Yusufeli ilçesine gidiyorlar.
Peki zorlanmıyorlar mı? Buranın yolları çok kötü yani.
E, tabii ki zor.
Nasıl gidiyor geliyor ufacık çocuklar?
Bizim köyün yolları yine iyi.
Yo öyle de hani e, yapı itibariyle Yusufeli dağlık, sürekli virajlı ve e, yani hani bir midesi tutan bir insan olsa imkanı yok, gidemez yani, imkanı yok.
Damadı köyleri var. Evet.
Hani ufacık çocuklar nasıl gidiyor geliyor yaz kış?
Ya zaten şöyle bir söz var, ben bunu genelleyeyim. Artvin'e gelen ağlar, giden ağlar derler.
Öyle mi?
Gelen için bu köyümüz için de geçerli. Gelen ağlar yani doğanın vahşi oluşu, yollarının standarda uygun olmama işi.
Hı hı.
E, şehirde büyüyen kişinin de buraya gelip gördüğü zaman korkmaması mümkün değil.
Hı hı.
Ben de görmediğim bir yer olsa ben de korkarım. Ee, öyle olunca tabii ki ulaşımda zorluk oluyor, imkanlarda zorluk oluyor. Demin de dediğim gibi şu an emekliler dolu, gençlerimiz hep dışarıda.
Peki özür dileyerek lafınızı kesiyorum. Ee, şey yapanlar mesela çocukları okula gidip gelenler buradan göç etti mi? Yani çocuğum gidip gelmesi, gideyim bari başka bir yerde çalışayım, ilkokulu bitirsin, ortaokulu bitirsin dediler mi?
E şimdi demin e, hanımefendi bahsettim. E, genelde emekliler.
Onların hepsi gitti, emekliler kaldı.
altmış yaşının üstünde.
Tamam şimdi anladım, tamam.
altmış yaşının üstünde.
Onlar gitti.
Onlar da sezonluk geliyorlar.
Hı
Yaz sezonu Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında bu üç yüz nüfus e, dörde katlanıyor.
hı.
Yani buradan şunu anlıyorum ben, benim yorumum.
Evet.
Ee, demek ki taşımalı sistem köylerin boşalmasına birazcık da destek vermiş.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani.
Demin dedim yani benim hatırladığım kadarıyla e, Demirkent Bucak merkeziydi. E, Nahiye Müdürlüğü seksen öncesinden kaldırıldı devletimiz tarafından. seksen beşe doğru karakolumuz vardı. O da kaldırıldı. Bir sonraki yıllarda okulumuz vardı. Benim ilkokul numaram iki yüz on dört. Demek iki yüz on dört öğrencimiz varmış burada. Bunlar kaldırıldı. Taşımalı sisteme. Daha sonra ormanımızı koruyan üç tane ormancımız görev yapıyordu burada. Onlar da devlet tarafından alındı.
Gittiler mi, yok mu?
Yani muhtarın çok yetkileri var, sorumlulukları var. Yaptırım gücü az. Kanunlarda değişiklikle bunların giderilmesi. Köyümüzü biliyorsun, belediyelik bir köy.
Hı hı. Evet, büyük bir köy burası yani.
He. E, hizmet etmek e, oldukça zor. İmkanlar kısıtlı devlet tarafımızdan.
Yani orman koruyucusunun kalması gerekir aslında, yani bu çok garip çünkü çok büyük bir alan var.
İda tabii ki.
Sizin gözünüz her yerde olamaz, kamera sistemi yok.
Tabii ki.
Şey yok yani, bu ormanlar korunacak, yukarıdan aşağı erozyon olmasın, oradaki yaylalar korunsun, e, aşağılara taş yığılmasın.
Evet. Tarımla ilgili toplantılar oluyor. İşte e, teşvik ediliyor. Cevize yönelin, kiraza yönelin, duta yönelin. İşte tabii en önemli faktör bu vadinin, şimdi genelde konuşuyorum. Çoruh Havzası'nda yapılan baraj H E S e, inşaatları dolayısıyla. Şimdi Türkiye e, elektrik tüketiminin biraz konu değişik oluyor ama bunları bahsetmem zorundayım.
Yok, soracağım zaten ben o soracaktım siz.
He, bahsetmek zorundayım. Türkiye şu anki elektrik tüketimi o anki ihale bedeliyle yüzde on üçünü karşılıyor bu kadar yatırımlar. E bizim burası da dağlık alan olduğu için bütün yerleşim alanları ve tarım arazileri tamamen vadinin içinde.
Hı hı.
Şimdi örneğin bizim Demirkent'imizde deniz seviyesinden sekiz yüz metre üstünde zeytin olmuyor mesela, çekebiliriz karşıya.
O karşı şu koyu renkliler değil mi zeytin?
He, karşı evet koyu renkliler taşın dibinde olanlar sekiz yüz metrenin üstünde zeytin olmuyor. E, zeytin arazimizin de tamamı yarıya yakını diyelim, örneğin on hektarsa beş hektarımızı barajlar dolayısıyla istimlak edilmiştir.
Hı hı. Ama burası çok özel bir bölge. Yani zeytin burada var bildiğim. Başka bir yerde var mı?
üç dört tane daha köyümüz var.
Hı hı.
Bizim koddan aşağı Artvin'e yakın İşgalbur, Orcuk, Kumhal bildiğim kadarıyla o köylerde var. Onlar da istimlak edildi. Şimdi Özbeoz Demirkent zeytini dört beş sene önce Belçika'da yapılan İzmirli bir e, girişimci tarafından burada on ton yirmi ton zeytin toplanarak zeytinyağı sızma olarak yarışmalarda birinci olarak gelmiştir.
Hı hı. Aa, harika.
Hatta Sayın Başkanımız Kadir Topbaş buraya yönelmiştir.
Hı hı.
Tamam, buradan da kendi ihtiyacı veya gerek duyduğu yerlere buradan zeytinyağını götürüyor.
Hı hı.
E, bir arkadaşımız da şu anda Yusufeli'nde esnaf. E, altı yedi sene oldu zeytinyağı sızma fabrikasını kurdu.
Hı hı.
Halkımızın işi kolaylaştı fakat zeytinimiz kalmadı.
Şimdi bu fabrikanın ayakta durabilmesi için Azerbaycan'dan zeytin getireceğiz. Burada işleyeceğiz tahmin ediyorum.
Ay, imkan olamaz yani böyle bir şey.
He. He, böyle durumlarla karşı karşıyayız. E, e, barajlar tabii ki kamu yatırımı.
Türkiye gibi bir ülke dışarıdan zeytin getiriyor.
Hiç kimsenin bunu engelleme şansı yok. Ama yöreye de mağduriyetten başka bir şey değildir. He, artısı var, eksisi de var.
Barajlarla ilgili ben bir şey duydum mesela, insanlarla sohbet ediyoruz. Diyorlar ki e, bu Çoruh Havzası'na giren suların bazıları, Çoruh olarak gelen sular, bu şeyde Kaçkarlardan doğan sular Norveç'teki bir kırıktan geliyormuş. Öyle bir laf duydum, bilmiyorum bunu e, büyükler bilir.
Ya olabilir tabii onu.
Ve buradaki oluşacak o su baskısıyla diyorlar.
Hı hı.
Çünkü su mesela akan suyun üzerine siz avucunuzu tutun.
Hı hı. Hı hı.
O su damlamaya devam eder ama çeşmeyi açın, damla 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 olsun.
Hı hı. Evet.
Elinizi şöyle kaldırın. O su damlası yavaşlar, gider yani, durur.
Hı hı. Evet.
O baskıyla diyorlar o su geri kaçacak. Yani şu an ben düşünemiyorum, Çoruh Havzası'nın kuruma ihtimali çok dehşet verici bir şey.
Ya Allah Allah korusun yani. Devletimiz böyle böyle bu şekilde bir yatırım yapıyor. Ee, özel şirkette e, kırk dokuz yılına burayı işletecek.
Hı. Kaç yıl ömrü var bu barajın?
Hayırlısı. Vallahi ben e, teknik bir personel değilim, mühendis de değilim fakat e, kırk dokuz yılını aldığına göre demek ki kırk dokuz yıl ömrü var bu barajın. Bana, ben öyle düşünüyorum.
kırk dokuz yıl için bu kadar zarar verilir mi memleket?
kırk dokuz yıl Doğuş Enerji almışsa bunu demek ki kırk dokuz yılına. Niye elli dokuz yılına?
Ama yap işlet devret modeli ya.
kırk dokuza elli bire düşerse tabii devlet şeye mal oluyor. Tabii pardon. elli altmış sene benim duyduğum.
elli altmış sene için böyle bir baraj.
elli altmış yıl. Plato olacak burası.
Plato?
Bir şey çöl olacak, toprak olacak, kuruyacak.
Dondum kaldım <laughs> yani. Kanım çekildi.
Yani şey, altmış sene sonra aynı.
Yani böyle bir şey yapmaktansa güneş enerjisi, biz güneş ülkesindeyiz.
Ee, evet.
Güneş enerjisi tarlaları kurup bunu e, yapsak olmuyor mu? O kadar betonu gömmektense.
Onu yaptıranlara soralım artık.
Aa, yok canım, öyle bir şey yoktur. Yani öyle bir şey ne?
Yusufeli halkı olarak, Demirkent halkı olarak bizim fazla bir itiraz hakkımız da yok zaten.
Yani
Devletimiz yücedir.
yani buralı olan
Neye karar vermişse o yapılacak. Yusufeli kalkacaksa kalkacak. Demirkent kalkacaksa kalkacak.
Hayır tamam, Yusufeli kalkacak, Demirkent kalkacak da böyle bir yatırımın e, karşılığı elli yıl olmaz yani, hiç zannetmiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yo, benim duyduğum elli altmış yıl yani. Barajların ömrü elli altmış yıldır. Şimdi tam da e, kesin bilemiyorum şimdi. Keban Barajı kaç yılında yapıldı, kaç sene geçti, bitti mi bitmedi mi onun araştırmasını yapmak lazım. O konuda tam bilgi bilemiyorum tabii ki.
Hı, tabii bunları biraz daha detaylı araştırmak lazım.
He.
Peki zeytinlerimizden bahsedelim azıcık da. Zeytinlerin, e, şimdi ben bir zeytin yedim böyle bürüm bürüm ama çok lezzetli. O zeytin buranın zeytini mi?
Buranın zeytini. Şimdi burada iki cins, iki cins zeytin olur.
Yani oturuyorsunuz.
Halk dilinde bildiğimiz kadarıyla yani sat zeytini.
Hı hı.
Sat zeytini verdiği zaman bereketli verir. Tanesi büyüktür.
Hı hı.
Tamam, bereketlidir.
Etli mi yani?
Kaba girdiği zaman da tartı döyer.
Hı hı.
Ee, bazı damaklar onu tercih eder. Diğeri de butko zeytini. Butko zeytininde de üçe ayrılır zeytin. Yeşil zeytin dalında bu. Yeşil olduğu zaman toplamıyorsun. on birinci ayın biri geldiği zaman dalında yeşil zeytin varsa yeşil zeytinini topluyorsun. Hepsini topluyorsun.
Hı hı.
Bunun seçmesini yapıyorsun. Sepetlerinden geliyor. Eskiden hayvan sırtıyla taşınıyordu.
Evet.
Şimdi bazı bölümlere arabalar gidiyor, araçlar gidiyor. Hayvan sırtıyla gelen, gelen de var. Sırtıyla getirenler de var. Bu akşama gelir eve dökülür cicimin üstüne yünde örülen. Seçilir. Yeşil ayrı seçilir. Danelisi, sert zeytini, suda duran zeytin o ayrı seçilir. Çamış deriz, yani olmuş zeytin. Bu da tamamen zeytinlerin en son sonunda güneşi fazla aldığı için büzüşüktür. O suya girmez. Onu hafif tuzla üç gün içinde terbiye oluyor. Yani tatlanıyor ve yeniyor.
Ya ben inanamadım onu yediğimde. Böyle oturdum bir kaseyi tek başıma ki ben üç beş tane anca yerim.
E tabii. Tabii. Tabii.
Böyle sanki fıstık yer gibi.
Evet.
Harikulade bir şey.
Bu çamış zeytin dediğimizin tabii öyle demek zorundayım.
Çam işi.
Çünkü ben öyle biliyorum. He.
Yani yok yok ben ismini kafama yazayım diye.
E tamam. Olmuş zeytin yani. Bu da bunu fırına veriyorlar.
Hı.
Hafif tuzlayıp sobanın formasına, yani örneğin patates kızartıyorsun, veriyorsun ya fırında.
Evet evet.
Öyle hafif kavruluyor. Onu da yiyorsun. O bir tamamen başka tat veriyor. Örneğin üç kilo zeytini oraya koyduğun zaman iki kilo kavrulmuş sana dön, geri dönüyor.
Hı hı. Suyu gidiyor.
Bu, e, suyu gidiyor tabii. He. Diğer zeytinde bütgö zeytini sert olan, o da suda duran zeytin. Yani on beş yirmi gün boş suda saklıyorsun. Suyunu tekrar döküyorsun. Tekrar bir ay içinde ikinci suda kaldıktan sonra tuz vuruyorsun ve salamura yapıyorsun. Tuz suya koyuyorsun. Tuzlu suya koyuyorsun. Zeytini koyuyorsun bidona, ne de saklayacaksan. Tuz suyu da yapıyorsun. Zeytinin üstünü aşıyor. O zeytin e, hava almadıktan sonra, güneş görmedikten sonra kiler deriz biz. Yani bu gibi yerlerde iki sene, üç sene, dört sene, beş sene duran zeytinlerimiz var. Diğeri de yeşil zeytin zaten. Onu tatlaması biraz geç olmadığı için bunun da en az dört beş ay sürüyor terbiye olması, yeni vaziyete gelmesi.
Peki zeytinyağını gördük. Organik zeytinyağı üretiyorsun, sızma.
Evet. Evet.
Bu taş sıkma mı yoksa normal bir şey mi?
Hayır, pres, fabrika.
Pres yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki bu e, marka ismi nedir mesela? Bu bir şey ma-
Henüz markalaşamadık. Onu da düşünüyoruz. Bu yatır, yatırımı yapan arkadaşlar görüşeceğiz, onu da, onu da markalaştıracağız.
bu köyün mü olacak? Anlıyorum. Peki nereye satıyorsunuz mesela? Nerelere gidiyor?
Ee, genelde yöreye yetiyor. Fazla bir olmuyor zaten. Yani olduğu seneler, yani baraj istimlakından onca, önce diyorum.
Evet, bir de tozdan dolayı zeytinlerde şey olmadı.
E,
Bu sene zeytin vermedi diyorlar, öyle mi?
yani bu barajlar dolayısıyla tozdan, dinamitten etkilendi. Tabii ki bu arada sulama suyumuz da kıt duruma düştü.
Bu andan verim çok azaldı. Yani daha önceki yıllarda bu baraj buraya gelmeden, yani bir on sene öncesine diyelim, yani tüm zeytin demin saydığım cinsin üç yüz dört yüz tona yakın köyde zeytin toplanıyordu. Olduğu sene.
Bir sene verir, bir sene vermez derler.
Verdiği sene, biz öyle deriz yani, zeytin verdiği sene üç yüz dört yüz tane. E bugün iyi bir zeytin dört kilodan bir kilo veriyor. Sonra biz seçiyoruz.
Çok çok kötü.
Satlığı satlık, yemesi yeme. Kalanı yağa veriyoruz. He. Onun için oran yüksek çıkıyor. Zeytini dalından topladığımız zaman direkt fabrikaya versek bu oran iki buçuk kiloya düşer. iki buçuk kiloda bir kilo verir.
Peki e, yukarıya doğru çıkarken, biz dağlara çıkarken e, bin sekiz yüz metre yükseğe kadar çıktık. Ve yolda gerçekten böyle derelerin kuruduğunu gördüm ben.
Evet.
Ve bir yerde mesela keçilerin yanına çıktık.
Evet.
Keçilerin orada dağın kenarına küçük bir bent yapmışlar. Belli bayağı şöyle yani yüksek bir bent. Bayağı bir suyu orada biriktirip demek ki aşağıya bahçelerini suluyorlardı. Ve kupkuruydu her yer.
Evet, evet.
Ne zamandan beri bu böyle?
Ee, yaklaşık e, e, dört beş senedir bölgemizde kuraklık yaşanıyor. E, geçen sene de oldu fakat bu sene e, biraz daha fazla. İçme suyumuz da aynı problem. E, sulama suyumuz aynı problem. E, yani osan diyoruz, bendimizden gelen su altı kanal olması lazım. Günlük sulama suyumuz üç dört kanal aşağı düşmemesi lazım. Şu an iki kanala suyumuz düşmüştür. yetmiş ikide yapılan e, su bendi ve artık kanal bugüne kadar hiçbir iyileştirme yok. Devletimiz tarafından herhangi bir yatırımı yok. O kadar müracaatlara rağmen önceki muhtarımız Fethi Bey tarafından ben de üç dört ay içinde aynı müracaatlarımı yaptım. Suda bir iyileştirme yapamıyorlar yani.
Baraj yapıyorlar size.
İdare barajı yapıyorlar.
<laughs> Barajı yapabiliyorlarsa onu da yaparlar canım mutlaka.
Barajı yapıyor. Barajı yapıyorlar. İşte son çaremiz işte devlet büyüklerimizden, kaymakamımızdan, vali beyimizden bunları söylemek zorundayım.
Hı hı.
İçme suyu hayat, yol medeniyet.
Hı hı.
Bunları getirmemiz lazım. Getirmeleri lazım. E, sulama suyu da tarım yapmamız için bunun da olmazsa olmazıdır.
Hı hı.
E, Doğuş Enerji'den, D S İ Bölge Müdürlüğü'nden, Artvin Barajı tutum olduktan sonra müracaatımızla Demirkentimizin hem sulama suyunu hem içme suyunu çözmek için bir proje talebim olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bunlara da yok demezler.
Yok demezler değil mi?
Deme şansları zaten yok.
Yani şans demeyelim de yani bu insani bir şey. Sonuçta onlar bizim kaymakamımız, bizim valimiz, bizim başbakanımız, yani cumhurbaşkanımız, bizim ülkemiz.
Evet. Evet. Tartışılıyor. Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii. Evet.
Ee, İlla ki herkese aynı yakınlıkta olunduğuna göre biz sizlere de yakın olacaklar.
Evet. Evet. Dün de yağmurlar, aşırı yağmur dolayısıyla bir e, dua yapmıştık. Bugün de yağmur duasını Lalakaş dediğimiz mevkinin havuzun bitişinde Allah izin verirse ikinden sonra yapacağız. Dün de greyderin çalışmasıyla ilgili e, mezelerdeydim. Orada suların noksanlığı zaten üç günde bir çıkıyorum ben oralara. İçme suyumuzu yeni aldık beş yüz metre bir hattan, onun korumasını yaptırdık. on on beş günde kontrollerine çıkıyorum. Yani sulama suyumuz Yok oldu desem doğrudur çünkü erkinizin arazisine göre. E, nöbete bağladık suyu, problem çıkıyor. Orada bir havuzumuz var Lalekaş kurban keseceğimiz yerde. Oranın gece dolup günü sulanması lazım. E, su kıt olduğu için oraya suyu dolduramıyorsun. Vatandaş gece sulu, sulu, suluyor. Problemler yaşanıyor. Burada da aynı problemler yaşanıyor.
Yalnız e, gündüz doldurup gece sulasanız daha az su gider, daha çok toprak faydalanır.
Ama o arazide de gece sulamak eskiden tabii nüfus çoktu. Şimdi yaşlılar altmış yetmiş yaşında hepsi bastonlu, değnekli.
Yapamıyorlar, yapamıyorlar. Tamam.
Bunları nasıl gönderesin orada sabaha kadar?
Değil mi? Doğru, yapamaz.
Başında durman lazım senin de.
Ben tabii genç düşünüyorum direkt, yanlış.
E, aynen öyle, aynen öyle.
Peki e, biraz şu camiden bahsedebilir miyiz?
He. Tabii geçelim mi? Oraya geçelim mi?
O, ha, ondan önce dedemizden bahsedelim.
Geçelim. Evet.
Şurada bir resim görmüştük.
Ee, Lütfü hocamız, Lütfü Bilge. Yani doğum tarihini, ölüm tarihini şu an hatırlayamıyorum.
Siz gördünüz mü kendisini?
Ee, tabii ki ben gördüm. Bildiğim Erzurum medrese mezunu, ermiş olduğunu, tamam mı?
Hı?
Çocuklu yıllarımda devamlı bizden maaş isterdi. Biz de kırmazdık, verirdik. O maaşları toplardı, ihtiyacı olmayan birisine götürürdü, verirdi. Biz öyle hatırlardık.
İhtiyacı olmayan birisi.
İhtiyacı olmayan birisine verirdi. İhtiyaçlı birisine alırdı, ihtiyaçlı olmayan birisine verirdi. Öyle hatırlıyorum. Ermişti yani. Söylentilere göre haca gittim, Lütfü Hoca'yı gördüm.
Hı hı.
Bizim yol ayrımı var aşağıda. Şimdi Doğuş İnşaat çalışmaları dolayısıyla levhası var orada. Orada beklerken yani yetmiş ikiden önce, bu yol genişleme yapılmadan önce bir kamyoncu geliyor, el kaldırıyor kamyoncuya. Beni diyor su kavuşumuna kadar götür yeğenim diyor. Kamyoncu diyor bırak diyor, sakallı makallı, affedersin burnu burnu, üstü başı, tırnakları, yani o konumda artık neden almıyor aracına bilmiyorum. Ve o adam e, devam ediyor. Su kavuşumuna gittiğinde petrola, mazot almaya Lütfü Hoca'yı orada görüyor. Ama bir araç bunu geçmiyor. Yani bildiğimiz kadarıyla Lütfü Hocamız böyle. Köyümüze bir eksiklik.
Ben hep şunu duyarım, büyüklerimiz bizi imtihan edermiş.
Evet, doğrudur.
Onu biliyorum ben, imtihan edermiş. Evet.
O gözüken resimlerde demir kentimiz. Beş yıldız, yani on beş yirmi sene önceki resimler.
Hı hı. Peki e, şuradaki kupalar ne?
O çıktığınız şeyler, e, yaylaya çıktınız ya dağın eteği.
Ha, yaylada ot biçiyorlar.
He, o işte Ali Yıldırım'la röportaj yaptığınız öndeki arkadaş, o arkadaşı da dayı eski pehlivanlardan.
Hı hı.
Yaşar Doğu'nun dengi. Evet. Kupalarımızda e, voleybol, ben lise mezunuyum, Üsven'de liseyi bitirdim. Ortaokul lise yıllarında tabii böyle değildik. E, voleybolda oynuyorduk. Voleybol aşkı köyde halen mevcut, devam ediyor. Her yıl kaymakamlığın düzenlediği organizasyonlara katılıyor. Bu sene, bu sene düzenlemediler. Seneye Allah izin verirse tam teşkilat olarak düzenleyeceğiz.
Yani bayağı bir başarılısınız.
Yani üç dört tane birinciliğimiz, ikinciliğimiz mevcut.
Çok güzel. Peki camimize geçelim o zaman bir.
Geçin.
Çok eski bir cami galiba, değil mi?
Eski.
İsmi nedir caminin?
Demirkent Köyü Camisi. Hı hı.
Demirkent Köyü Camisi. Merhabalar.
Hicri yılı bin yüz yirmi beş. Kapısına gitsek orada çeksek.
Tabii tabii olur.
Tamam. Hı.
Selahattin Bey, şu an caminin önündeyiz. Caminin e, geçmişini bir anlatır mısınız, tarihini bize?
Ha, bildiğim kadarıyla Hicri yılı bin yüz yirmi beş, miladi yılı bin yedi yüz dört.
Hı hı.
üç yüz on yıllık cami. Hicri yılla miladi yıl arasında beş yüz seksen dört yıl fark var.
Hı hı.
Ona ona ekliyorsunuz. iki bin on dört yılından çıkıyorsun. Tarih çıkıyor ortaya. üç yüz on yıllık.
Evet, evet. Hı hı.
Kiliseden çevrilmiş olduğunu biliyoruz. Ee, onun net bir tarihi yok.
Hı hı.
Ancak bin dokuz yüz altmış iki e, yılında Diyanet'in kayıt altına aldığı Demirkent Camii olarak geçiyor. Bildiğim bu kadar, fazla e, detayını bilemiyorum. Tabii o tarihten sonra ben yetiştikten sonra minaresi değişik konumdaydı. Tek ağaçtandı. O yıkıldı, tehlikeli konum. Yenisi yapıldı. dört beş sene önce restoresi yapıldı. İç mimari yapıldı. Ee, ihtiyaçlara göre merkez sistemi yapıldı.
Hı hı.
Yani günümüz ihtiyaçlarına fazla fazlasıyla yeterli konumda.
Peki. Hı hı. Uygun hale getir. Evet, çok güzel bir cami gerçekten.
Ha, evet.
Peki e, yukarıda biz peynir üretimi sırasında peyniri kışın mahzenlerde sakladıklarını söylediler. Şimdi zamanımız yok, siz hani götürelim dediniz ama e, biz yetişemeyeceğiz.
Evet. Evet. Keşke olsaydı.
E, bize kısaca mahzenlerden bahseder misiniz?
Keşke olsaydı.
Ne zamandan beri bu mahzenler var? Kimler yapmış? Neler yerin altında mı?
Hı hı. Hı hı.
Neyle, e, neler saklanıyor?
Bildiğim kadarıyla izah edeyim, yani şey olmasın. Ee, iki yerde mahzenimiz var.
Hı hı.
Meyhanelerimiz var, meyhanelerimiz. Mehanluh dediğimiz karanlık mahallede bildiğim kadarıyla on beş yirmi adet. Ee, yukarıki mahallede de mahzen suyumuz var. Sulama suyundan beş yüz üç yüz metreden akar çağılın içinde altta bir çeşmemiz var. Mersan suyu. Yani evlere su alınmadan önce yani soğuk su ihtiyacını oradan gideriliyor halk. E, ceyran olmadığı için tabii, buzdolabı olmadığı için de kışlık yiyecek ihtiyaçlarını mahzenlerde. Temmuz ayında gittiğin zaman mahzene içi e, yani dondurucu demeyeyim fakat yani bir peyniri, bir turşuyu, bir kavurmayı, bir e, kümeyi e, bunları saklıyor bozulmadan. Ancak her kişinin bu mahzeni yok.
beş, altı veya on komşunun bir mahzeni var. Mahzenlerin girişi böyle ayakta giremiyorsun. Eğileceksin. Kapısı oldukça dar. Neden dar? İçerisi soğuk olsun diye. Bir yerden hiçbir penceresi yok. Yani gördüğüm kadarıyla bazı mağaralarda sarkık ve dikikler olur. Sarkık taşlardan yapılmış. Yani kendini iyi kollayacaksın, yoksa taşlara vurursun. Elektriksiz içeri giremiyorsun. Küçük mahzenlere aydınlıktan giriyorsun. Fakat büyük mahzenlere iki üç bölmeleri var. Bunlara elektriksiz içeri giremiyorsun.
Anladım, anladım. Çok eski yapılar bunlar herhalde.
Evet. Ee, benim bildiğim Cenevizler döneminden.
Vay, çok çok.
Cenevizler'de e, lise mezunuyum. altı yüzüncü yüzyılda yaşadıklarını biliyorum.
Yani.
Artık o kadar fazla da bir araştırma yapamadık.
Demek ki buranın belki onlardan da önce bir e, geçmişi var böyle.
Yani bildiklerim bu. Bu çekimden e, haberim olsaydı daha da detaya girebilirdim.
Daha detaylı gel- görüşeceğiz inşallah.
E, tabii ki bu da Demirkent'in hakkıdır. E, geldiğiniz için, e, katıldığınız için Demirkent'imizi yaylacılık ve tarım alanında yani Yusufeli İlçe Müdürüme de teşekkür ediyorum. İlçe Müdürüme teşekkür ediyorum. İşte biliyorsunuz e, yağmur duamız var. Şimdi Demirkentler bunu duyacak. Bir dua yaptık. E, kek meyve suyuyla e, içme suyumuz kesildi. E, tehlikeli içme suyumuz arızaya giderdik.
İçme suyunuz kesin.
Aynı günü e, yukarıdan kayalıktan taş geldi. Allah'a şükür bir can kaybımız olmadı. Şimdi takılıyorlar muhtarım, şimdi sen de kurban kestin, kavurma, pilav. E, hocaya da tembih ettim. Güzel bir dua yap. İnşallah o felakette olmasın. Can kaybı olmadıktan sonra gerisi hiç önemli değil. Cenab-ı Allah'a yalvaracağız. Yani susuzluktan bizi kurtarsın. Kazasız belasız tatlı rahmet bekliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Artvin Yusufeli Demirkent'teydik. Ee, Bugünümüz de bu şekilde bitti. Görüşmek üzere diyoruz haftaya.